Herkese merhabalar. Ben Erhan. Başımdan geçen bir olayı sizlere aktarmak istiyorum. Sene iki bin on beş. Turizm okulunu bitirmiş, kendi turizm firmamı kurmuştum. Firma dediğimde o kadar da büyük bir şey değil. Çünkü çok fazla bir imkanım yoktu. Sadece bir otobüs alabilmiştim. Onu da biraz babamın yardımı ve biraz da kredi çekerek. Aslında otobüs almamın sebebi hem istediğim zaman istediğim saatte sefer yapabilmek, hem de otobüs kirası için bir daha para vermemekti. Gelen parayı tamamen şoförüm Yaşar abi ve yardımcım, aynı zamanda nişanlım olan Ezgi ile bölüşüyordum. Yani böyle olduğundan dolayı daha çok kalıyordu bize. Biz yaklaşık böyle böyle birkaç ay çalıştık ama işten neredeyse asgari ücret bile kazanamaz olmuştuk. Çünkü bizim gibi aynı yere giden bir sürü otobüs olmaya başlamıştı. Rekabet giderek artıyordu. Ama bu durumdan Ezgi ile Yaşar abi pek de şikayetçi değillerdi. Çünkü Ezgi hem benim yanımdaydı hem de farklı farklı yerleri gezip bir miktar da olsa para kazanıyordu. Onun için durumlar iyiydi. Yaşar abi de zaten başka bir yerde şoförlük yaptığından dolayı o da hem ek gelir hem de gezmek gibi düşünüyordu bu işi. Fakat bana göre bir şeyler yapmamız gerekiyordu. Çünkü Ezgi ile evlenecektik ama bunun için ne bizim ne de ailelerimizin maddi durumu yeterli değildi. Ezgi'yi işten çıkaramazdım. Çünkü hem benim nişanlımdı hem de bir kadın rehber olması gerekiyordu ekipte. O yüzden ben de yapacak pek bir şeyim olmadığından dolayı Yaşar abiyle konuşup onu işten çıkaracağımı söyledim. Ama hemen değil, birkaç ay diye ekledim. Benim şoförlüğüm vardı ama otobüs ehliyetim yoktu. Birkaç ay içinde onu da halledip Yaşar abiyle yollarımızı ayırdık. İlk başlarda biraz daha fazla kazanmaya başlamıştık. Bu durum iyiydi. Ancak bu sefer de ben çok yoruluyordum. Çünkü hem otobüsü sürmek hem de rehberlik yapmak gerçekten de yorucu bir işti. Yine bir gün akşam gezimiz bittikten sonra otobüsü bırakıp Ezgi ile evimize doğru gitmeye başladık. Ama aklımda sürekli ne yaparsak daha fazla kazanırız düşüncesi vardı. Tabii daha az yorularak. Ben böyle düşünceli bir şekilde eve gittim. Ama Ezgi bende bir şey olduğunu anladığında ne olduğunu sordu. İlk başta ben bir şey anlatmak istemesem de Ezgi beni çok sevdiğinden dolayı canımın sıkkın olması onun da canını sıkıyordu. En son dayanamayıp sıkıla sıkıla anlattım. Söylediklerimden sonra Ezgi'nin de canı sıkılmıştı. E ne yapacağız o zaman ya da ne yapabiliriz dedi.
Ben de sitemli bir şekilde ben de onu düşünüyorum ya işte ama pek bir şey gelmiyor elden dedim. Ezgi biraz düşündükten sonra e zam yap o zaman aşkım dedi. Ben de yapmacık bir gülümseme yapıp gerçekten çok sağ ol. Bunu hiç düşünmemiştim. Canım, bizden hariç kaç tane gezi kafilesi var? Eğer biz pahalı yaparsak insanlar bize hiç gelmezler bu sefer. Aynı yere neden bizimle daha pahalıya gitsinler ki dedim. Ezgi bir anda heyecanlanıp aha işte sen dedin ya aynı yer diye. Biz de farklı yerlere, daha önce hiç gidilmemiş yerlere götürürüz. O zaman bizimle gitmek zorunda kalırlar. Hem ne kadar fiyat biçersek daha uyguna götüren olmadığı için bizi tercih etmek zorunda kalırlar. Aslında Ezgi'nin dediği doğruydu ama o yerleri nasıl ve nereden bulabilirdik diye düşünürken Ezgi'ye gözüm kaydı. Resmen bir çocuk gibi aferin bekliyordu. Hemen Ezgi'ye sarılıp doğru diyorsun bir tanem. Ben bugün araştırmalara başlayayım. Şu işi halledelim dedim ve yatak odasına gittim. Çoğunlukla bir araştırma yapacağım zaman hep yatak odasında yapardım. Yatağa uzanıp bilgisayardan araştırmalara başladım. Ama çok fazla bir şey bulamamıştım ki bir anda karşıma bir yeraltı şehri çıktı. Hikayesi de çok ilginçti. Normalde bizim müşterilerimiz yabancılar olduğu için bizlerin yani Türklerin yaşamına çok meraklılardı. Daha doğrusu sadece Türklerin değil, Anadolu'daki bütün uygarlıkların dinlerini, yaşantılarını merak ediyorlardı. Bulduğum yer yani yeraltı şehri tam olarak böyle bir şeydi. Burası eski Yunanlara kadar dayanıyormuş. Başlangıç ve bitiş tarihi bilinmiyor. Bu yeraltı şehrine girilen bazı giriş ve çıkış yerleri var. Asıl özelliği ise bir savaşta bu yeraltı şehri öğrenilmiş ve bir suikast için kullanılmış. Öldürülen kişi ise Yahudi bir büyücü kralmış. İddiaya göre o büyücünün yardımcıları yani bahsedilene göre varlıkları o yeraltı şehrine musallat olmuş. Açıkçası bu yer beni çok fazla etkilemişti. Çünkü hem görünüşü olarak hem de hikayesi olarak gerçekten de güzel bir yerdi. Anladığım ve araştırdığıma göre buraya giden bir turist firma ya da kafile olmadığı için hem işimiz daha kolay olacak hem de kazancımız daha fazla olacaktı. Ben hemen Ezgi'nin yanına gidip bulduğum yeri ve olayını anlattım ama Ezgi anlattıklarımdan biraz da olsa korkmuş. Bu sebeple oraya gitmekten çekiniyor gibiydi. Ona ne kadar olayların bir yalan olduğunu, sadece insanları etkilemek için uydurulmuş bir hikaye olduğunu söylesem de o hala çekiniyordu. Bir şekilde ikna edip oraya gitmeye karar verdik.
Ona bu konuda ısrar etmemin sebebi eğer o gelmezse ben hem daha fazla zorlanacaktım hem de bir adet kadın rehber olması her zaman iyi olurdu. Biz kararımızı aldıktan sonra ilanı verip nasıl gideceğimizin planını yapmaya başladık. Her şey bittikten sonra birkaç bardak çay içip uyudum. Ertesi gün sabahtan arama sesleriyle uyandım. İnsanlar sabahın erken saatlerinde randevu almaya başlamışlardı bile. Randevular gerçekten de çok iyiydi. Yani hiç boş koltuk kalmamıştı. Hatta üstüne üstlük fiyat olarak da normal aldığımız koltuk başına üç kat daha fazla almıştık. İşler çok iyiydi. O yüzden Yaşar abi arayıp gelmesini rica ettim. O da beni kırmamış, kabul etmişti. O gün Ezgi ile hazırlanıp erkenden uyuduk. Çünkü ertesi gün erkenden uyanmamız gerekiyordu. Çok fazla işimiz vardı. Sabah kalkıp Yaşar abiyle buluşup anahtarı ona verdim ve tüm kafileyi toplayıp yola koyulmaya başladık. Hepimiz çok heyecanlıydık çünkü yeni bir işe koyulmuştuk ve hepimiz için belki de bu şekilde çok daha hayırlı olacaktı. Yaklaşık on on iki saat sonra o yeraltı şehrinin girişine gelebilmiştik. Gerekli şeyleri yaptıktan sonra kafileyle birlikte giriş yaptık. Ama içerisinin çok değişik bir ortamı ve havası vardı. Çok kasvetli ve rutubetliydi. Ama buna hiç aldırmamıştım. Çünkü sonuç olarak mağara yerin altındaydı ve böyle bir rutubet gayet normaldi. Rutubet ile böyle yerlerde kasvet oluşabilirdi. Yani o yüzden böyle bir şeyin pek fazla üstünde durmayıp turistlere yer altını anlatıp tanıtıyordum. Tam kendimden geçmiş anlatıma kaptırmıştım ki birden bir odanın önünden kara bir şey geçti. Ben buraya tek kafile girdiğimizi bildiğimden dolayı çok fazla şüphelendim. Ezgi'ye seslenip kendisinin devam etmesini istedim. O da hemen kaldığım yerden kendi konuşmaya, anlatmaya başladı. Ben de gidip o odanın girişine baktım. Aslında burada değerli eşya ya da para eder bir şey yoktu. Daha doğrusu yok gibiydi. Odanın giriş tarafına bayağı bir süre baktım ama hiçbir şey göremedim. Bir anda kendimi cesaret anlamında toparladım ve odaya hızla girdim. Bir şey yoktu odada, ancak tam arkamı dönecekken arkamdan bir kişinin geçtiğini hissettim. Bir panikle arkamı döndüğümde yine hiç kimseyi göremedim. Kendi kendime, lan Erhan, sen bu hikayeden etkilendin. Hayal kurmayı bırak da milletin yanına dön dedim. Kendimi toparladıktan sonra Ezgi'nin yanına gittim. Anlatımı Ezgi'den alıp ben devam ettim. Ama konuşma yapıp gezdirirken hiç içim rahat değildi. Ben yine gezdirmeye dalmışken kara giyimli bir çift gözün bana doğru baktığını gördüm. Kafamı o tarafa doğru çevirdiğimde o şey gülümseyip odanın içine girdi. Ben ilk başta bir çocuğun benimle dalga geçtiğini falan düşündüm. Fakat sonradan aklıma öyle bir çocuğun olamayacağı geldi.
Bir yandan da bu olanları kimseye çaktırmamaya çalışıyordum. Çünkü eğer turistler böyle bir şey görürlerse hiç iyi olmazdı kendi açımızdan. O yüzden ben de çok fazla oyalanmadan kısa kesip yeraltı şehrinden çıkardım herkesi. Çünkü kendim de korkmaya başlamıştım ve bu insanların sorumluluğu bizim üstümüzdeydi. Ya hikayenin etkisinde kalmış tamamen kendi aklımdan kuruyordum ya da gerçekten böyle bir şey vardı ve ben o şeyleri görmüştüm. Bunları düşünürken otobüse gelmiştik bile. Ben hemen otobüse geçip diğer civardaki gezilecek yerleri anlatmaya başladım. Ancak hiç kimse dinlemiyor. Herkes yorulmuşa benziyordu. O yüzden otele gitmeyi tercih ettim. Herkes kabul etti. Ben de Yaşar abiye seslenip otele sürmesini istedim. Kendim de bir yere oturup dinlenmeye başladım. Çok fazla yorulmuştum ama aslında ben de pek bir şey yapmamıştım. Nedense üstümde oldukça bir ağırlık vardı. Henüz otobüsteyken çok fazla dayanamayıp kendimi uykunun kollarına bıraktım. Kendimi bildiğimden söylüyorum. Hiçbir zaman uyku problemi olmayan birisiyimdir ve o yüzden de hiçbir zaman kabus ya da rüya görmezdim ya da çok nadir rüya görürdüm. Fakat bu kez rüyamda o yeraltı şehrindeydim ve tek tek ağlayarak tüm mahzenleri, odaları arıyordum. En son bir mahzenin önünde durup bağırarak bir şeyler demeye başladım. Ama dikkatimi çeken iki şey vardı. Ben dışarıdan kendim izliyordum. Hem de bağırarak konuştuğum o dili daha önce bir yerde duymamıştım. O yüzden de bilmiyordum. Nefes alamayıp boğulacak gibi oldum ki o sırada uyandım. Otele gelmiştik fakat benim aklımda rüya vardı. O nasıl bir rüyaydı ve ben o mahzende ne görmüştüm? Bunları düşünürken araba durdu. Yaşar abi bana seslenip hocam geldik. Herkes inebilir. Ben de arabayı park ederim dedi. Ben kafileye seslenip inmelerini söyledim. Herkes indikten sonra ben de Ezgi ile indim ve Yaşar abi de otobüsü park ettikten sonra üçümüz birlikte otele girdik. Üçümüz iki ayrı oda tutup ayrıldık. Ama ben hala o olanları ve rüyamı düşünüyordum ki sonuç olarak bir gezide olduğumuzu, rahat olmam gerektiğini düşünerek kendime telkinlerde bulunmaya çalıştım. Otele geldiğimiz saat akşam saatleri olduğu için hemen yatağa geçip uyudum. Ama çok fazla geçmemişti ki uyandım. Etrafıma baktığımda hava çoktan kararmış ve Ezgi de uyumuştu. Ben yataktan kalkıp vakit geçirmeye çalıştım. Aklımda tek bir şey vardı ve artık dayanamıyor, çok merak ediyordum. En sonunda merakıma yenik düşüp o yeraltı şehrine doğru gitmeye başladım.
Hem çok fazla korkuyor hem de çok fazla merak ediyordum. Fakat merak duygusu daha ağır bastığından dolayı oraya doğru gitmeye karar verdim. Otel ile yeraltı şehri arasında aşağı yukarı yarım saatlik bir mesafe vardı. Yani çok fazla uzak değildi. O yüzden yürüyerek gidiyordum. Yaklaşık yarım saat kırk dakika sonra mağaranın girişinde olmuştum. Yeraltı giriş yerlerinde hiçbir nöbetçi ya da bir bekçi olmadığından dolayı girişim çok kolay oluyordu. Mağaraya girdiğimde sabahki gibi değişik bir hava vardı. Çok pis kokuyordu. Sanki mağaranın içinde bir şey ölmüş de orada çürümüş gibiydi. Artık gözümü kararttığım için buna aldırmadan yoluma devam ettim. Tek tek tüm mahzenlere bakmaya başladığım anda rüyam geldi aklıma. Lan rüyada da tek tek mahzenleri geziyordum. Ne oluyor dediğim anda arkamdan bir taş atma sesi geldi. Hemen arkamı dönüp baktım ama bir şey yoktu. Yoluma devam edip neler olduğuna bakmaya devam ettim. Hiçbir şey bulamamıştım. Tam yeraltı şehrinden dönecekken bir mahzenden gülme ve kahkaha sesleri gelmeye başladı. Hemen o mahzene yönelip ne olduğuna baktım. Öğlen gördüğüm o bir çift göz karanlığın içerisinde bana bakıyordu. İstemsizce bağırarak başka bir mahzene koştum. Elim titreye titreye telefonumun ışığını açtım. Ben ışığı açtıktan hemen sonra büyük bir şeyin yere düşmesi gibi sesler geldi. Hemen sonrasında adım sesleri devam etti. Ben ne olduğunu hala anlayamıyordum. Tüm nefesimi tutup adım seslerini dinlemeye başladım. Adım seslerini dinledikten sonra daha çok korkmuştum. Çünkü bu sesler bulunduğum odaya doğru geliyordu. O an bir şey yapmam gerektiğini hissettiğimden dolayı hemen kalkıp etrafıma dahi bakmadan koşmaya başladım. Ben tam mahzene girdiğimde o her neyse onun da diğer odaya girdiğini anlayabilmiştim. Ne yapacağımı düşünürken diğer odadaki şey o çirkin ve kart sesiyle bağırarak "Biz her yerdeyiz ama sen bir yerdesin" dedi. O an hani metal metale sürtüldüğünde çıkardığı tiz bir ses olur ya, onu duydum. Tekrardan adım sesleri benim bulunduğum yere doğru gelirken arkamdan nefes sesi hissettim. Ani bir refleksle arkamı döndüğümde yüzü neredeyse bir keçiye benzeyen kara giyimli bir varlık vardı. Çok pis kokuyordu ve pis pis gülüyordu sanki. Gerisini hatırlamıyorum. Gözlerimi açtığımda ellerimle kollarım bağlı yerde yatıyordum. Korkulu gözlerle etrafıma baktım ama neredeyse o an ölecektim. Etrafımda o arkamda gördüğüme benzer bir sürü varlık adeta tavaf ediyordu. Bir şeyler mırıldanıyorlardı. Hem anlayamıyor hem de duyamıyordum.
Ben tam doğrulacakken bir varlık başımın önüne dikilip bana sert bir şekilde tekmeyle vurdu. Benim bir anlığına nefesim kesilmişti. Neredeyse bayılacakken kapıdan Yaşar abinin bir şeyler okuyarak girdiğini gördüm. Sonra yine bayılmışım. O yüzden gerisini hatırlamıyorum. Gözlerimi açtığımda Yaşar abinin odasındaydım. Yaşar abi çok bitkin düşmüşe benziyordu. Ben hemen doğrulup ne oldu abi, sen nasıl buldun beni ve nasıl çıkabildik oradan dedim. Yaşar abi derin bir nefes alıp konuşmaya başladı. Koçum, sabah turist kafilesini gezdirirken senin gördüklerini ben de gördüm. Bunun nedenini bilmiyorum fakat ben de görebildim onları. Hatta sen bakındıktan sonra ben de her yere bakındım ama hiçbir şey göremedim. Hepimiz o yerden çıktıktan sonra sende bir terslik olduğunu hissetmiştim. O yüzden bir gözüm hep senin üzerindeydi. Akşam dışarı bahçede sigara içerken senin sanki uykulu gibi o tarafa gittiğini gördüm. Hemen birkaç bir şey alıp bir taksiye atlayıp mağaraya doğru gittim. Taksiciyi bekletip arkandan gizli gizli seni izledim. Sen içeriye girdikten sonra değişik sesler geldiğini duyunca bir şeylerin ters gittiğini anlayıp hemen taksiyle otobüse gidip araçtaki Kur'an-ı Kerim'i alıp o yere, yani yeraltı şehrine tekrar döndüm. Besmele çekip Kur'an'ı açtım ve mağaranın içerisine girdim. Benim geldiğimi anladıklarında beni de etkisiz hale getirmeye çalıştılar. Ancak Kur'an okuyup onları kendimden uzak tutmaya çalışırken senin kısa bir feryadını duydum. Hemen yanına koştum. Yerde yatıyordun ve etrafında onlarca ecinli dönüyordu. Kur'an-ı Kerim'i bağıra bağıra okuyup seni tek elimle çekip oradan çıkardım. Yaklaşamadılar bize. Şu Allah'ın kitabı var ya deyip gözleri dolduktan sonra devam etti. Hayatımızı bu Kur'an kurtardı diye söyleyip Allah'ın kitabını gösterdi. Ben bir sevinçle Yaşar abinin boynuna sarılıp sağ ol abi, sen olmasaydın belki de o ritüel benzeri şeyde öldürülecektim dedim. Yaşar abi babacan bir sesle estağfurullah kardeşim, aynısını sen de yapardın. Sen benim kardeşim, evladım gibisin dedi. Onunla orada ne yaşadığım hakkında biraz daha konuşup Ezgi'nin yanına gidip sabaha kadar uyumadan durdum. O da meraklanmıştı ama bir şeyler uydurup o konuyu orada kapattım. En son gitme saatimiz yaklaşınca hemen Ezgi'yi uyandırıp hazırlanmasını söyledim. Biz de hazırlandıktan sonra tüm herkesi otobüse bindirip otelden çıktık. Birkaç gezilecek yere daha varıp sonrasında evimize döndük.
Allah razı olsun. Belki de o gün orada Yaşar abi olmasaydı o ritüelde ölebilirdim. Ona bir can borcum olduğu için hiçbir zaman onu yanımdan ayırmadım ve otobüse her ne olursa olsun devam etmesini söyledim. Çünkü biliyorum ki o bana hem abilik hem de babalık yapabilecek çok temiz kalpli bir insan. İlerleyen yıllarda işleri büyüttük şükür. Fakat turizm sektörü pandemi nedeniyle bir sekteye uğrasa da toparlıyoruz ufak ufak. Ben iki bin on beşteki o geziden sonra bir daha paranormal bir olay yaşamadım. Ta ki geçen senenin yazına kadar. Nevşehir'de yaptığımız bir gezi sırasında orada eski bir rahip olan yaşlıca bir büyücüyle tanıştım. Sohbet ederken bana başından geçen bir takım olayları anlattı. Ben de dayanamayıp yaşadığım bu olayı o büyücü rahibe anlattım. O yeraltı şehri bayağı bir ilgisini çekti rahibin. Beni oraya götürür müsün dedi. Ben önce yok dedim ancak şunu fark ettim ki o gün yaşarken korktuğum olayı şu an anlatırken içimi keyifli bir heyecan kaplıyordu. Bu ne saçma şey demeyin. Hani gondola binmek diye bir his vardır ya da tehlikeli spor yapan birçok insan. Genellikle o işi yaparken gerginsindir ama bitince, örnek gereği gondoldan inince ayrı bir keyif alırsın ya, öyle bir his oluşmuştu içimde. İşini iyi bilen bir büyücü de vardı artık yanımızda. O yüzden bu büyücü rahibin teklifini kabul ettim ve yıllar sonra ben, Yaşar abi ve o büyücü o yeraltı şehrine gittik. Birçok da korkunç ve paranormal olay yaşadık. Ancak bunu şimdi anlatmayacağım. Sağlıcakla kalın. Hikaye bu kadar dostlarım. Bir başka hikayede Korku Yakası'nda buluşmak üzere. Hoşça kalın.